Merhabalar. Bugünkü konumuz çay demleme sürecini adım adım Almanca anlatmak. Hadi geçelim. Ich mache mir jetzt einen Tee. Ben kendime bir çay yapıyorum. Bakın. Einen Tee. Neden? Der Tee. Einen Tee. Zuerst koche ich das Wasser auf. Bakın, zuerst dedik. Ne demek? Öncelikle. Koche ich das Wasser auf. Wasser, suyu. Aufkochen. Kaynatmak. Yani öncelikle suyu kaynatıyoruz. Dann lege ich einen Teebeutel in die Tasse. İçine koyalım. Und übergieße ich ihn mit heißem Wasser. Şimdi cümle cümle çevirelim. Dann lege ich einen Teebeutel in die Tasse. Yani ne demek? Bir poşet çayı bardağın içine koydum ve üzerine sıcak su ekledim. Bakın, mit heißem Wasser. Neden? Ay, yani normalde das Wasser değil mi? Ama mit olduğu için heißem Wasser. Son aşamaya geldik. Jetzt lasse ich meinen Tee drei Minuten ziehen. Und fertig. Ne dedik burada? Şimdi çayımı üç dakika demlenmeye bırakıyorum ve sonrasında bitiyor. Şimdi size videoda geçen kelimelerin Türkçelerini söyleyeceğim Almancalarıyla birlikte not alabilirsiniz. Legen, koymak. Aufkochen, kaynatmak. Übergießen, üzerine dökmek. Ziehen lassen, demlemek. Çok basit gibi görünen ama gerçekten günlük hayatta kelime kelime, fiil fiil ihtiyaç duyduğumuz şeyler bunlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tschüss.